Bas.
Bastım. Abi şaka gibi iki tane birden geçti. <laughs> Aynı anda geçirdik. <laughs> Abi çok... Babacık evet.
Bekle, Bekle, Bekle.
Bekliyoruz. Ben hazır bekliyorum. Of be gene.
Adamsın.
Gene geldi. İki tane aynı anda.
Kafamız ağrımasın ya. Evet, Judo attı, çok güzel. Judo otuz M abi.
Güzel.
Hadi oğlum lan, güldür lan bugün yüzümüzü ya. Bir gün her şey aynı gelir. Raptor attı bir tane. İyi. Ulan bir tane Eagle Eye atsa var ya şurada, şurada atsa çok güzel olur abi. O yerler sana bana geller. Tam dediğim anda attı biliyor musun?
Sağlı gel.
Z'ye gelmeyek.
Sağlı gel. Sola dön şimdi benimle ileri geri yetmişlerle ileri hazır.
Sikiyim.
Bekle sağlık bekle. En sağına çiftle çift yetmiş sana hazır vur. Vur çift yetmiş.
Ananı sikeyim.
Vur. Sonra en sola F R kırk beşlerle hazır. Vur. Vur altmış sonra.
Müthiş.
Vur. Oğlum yürüyorsunuz Buğra falan. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya. Çık geri bir çık. Çık gel. Benle gel. Tek stop, tek stop, tek. Tek stop. Sadece sözü dinlesene. Gel en soldaki mecbur tut. Tatyana.
Vur.
Tekle tekle sonra arkasına F R otuz üçlerle hazır. Vur.
Evet,
Vur altmış sonra. Vur, vurma bekle. Çık geri. Dön şimdi F R kırk beşlerle hazır. Eynir yes. F R altına vur. Vur yetmiş sonra. Vur yetmiş sonra stop giriyoruz. Soldan gelsin. Ananı sikeyim. Gel en soldan stop.
Evet evet stop stop.
En, bırakma ortadan bırakma. Bartın. En solda Zub Zubros. Bravo süper düşür. Sola alt.
D B'li torlu vur.
Meç yemedi ya.
Oha. Oğlum yüzde doksan canı öldü.
Minörle beni.
Kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Bir tur direkt kafama torment koydum. Tor üstü fine text.
Michael kankamı öldürtmem lan.
Kendime şey atıyorum. Konvülsiyona Davis düş.
Full tank.
Tur çek manasını oçun. Malisi düş de devam malisi torus.
Oğlum ölme lan, tutamıyorum seni salak. Lan lan lan.
Tekrar kafama tor açtım. Geldi durma.
Keseceğiz bak, des atlayacak, attı destleri gördün mü? Üstüne tor düş. Tüm Z'den valor vur bir tane. Şerife vur mesela. Vur Z'den çık kanka bir tur. Destleri yok. Benler durmuyorum, kür lazım.
E, yan parti geldi.
Aldım parton, sağında geldi. Sağında geldi. Bana kür lazım, durmuyorum. Ben de gel, ben de gel, ben de gel, ben de gel. Ben de gel kanka, sakın durma. Sakın durma oğlum, bu ne, kaç lan. <laughs> Kaç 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 kaç. Ay senin kür lazım. Kür lazım, durmayacağım ben.
Aldım kür.
Minörle, sadece minörlesene, sadece minörle.
Bu ne oğlum bu?
<laughs> Oğlum arkaya baksana şuraya bir.
Çok kalabalık ya.
Aleyküm selam Emre, hoş geldin kanka.
Solu. Bak direkt ananı sikim, direkt yürü lan, feleğe bak. Küçül küçül yürü. Tozunu bas, tozunu bas. Çiftle yürü, çiftle yürü, çiftle yürü, çiftle yürü. Eyner yürü, Eyner yürü. yetmişlerle Eyner, Eyner, Eyner yürü yetmiş hazır. Vur. Vur çift yetmiş vur. Vur. Vur çift yetmiş vur. Vur altmış da vur. altmış da vur. Bilgisayar çöktü. Vur altmış da vur. Bilgisayar çöktü. Vur vur kırk beşe vur. Vur çift. Bilgisayar çöktü amına koyayım.
Tek başına mı aldı lan adam?
Direkt yürüsene benimle lan solda.
seksen şunu.
Aa üzdün. Şeyde var biri.
Ay teke gitti.
Şuş.
Boşuna çak demedik. Joanna var.
Basıyorum beyler. Geçti lan. Geçti. Senin var ya bana Zulkan benim be. Oğlum nasıl bir şeysin oğlum sen bak. Vallahi geçti lan. Hissettim mi oğlum? Hissettim. Ben hissettim oğlum. Sen hissettin mi?
Geç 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 geri geri geri.
Öldü.
Hareket etmeden toplarsın buraya. Hareket etmeden topla kanka buraya.
Oh,
Topla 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 topla. Direkt iki ağaç arasından çık soldan. Sol iki ağaç arasından çık. Nova'yı gel önüne ikiye. Bir. Vur şimdi.
Süperli.
Sollu vur.
Yok.
Vur.
Vur.
Irk
Eli düşüyor vur.
Oy. D S Guard.
Z skill.
Yok.
İyi akıllanmışlar bunlar.
Gel sağdan Zayn Malik.
Evet yedi vur yedi vur. Birli.
Arkaya döndür, arka mele. Çabuk çabuk çabuk.
tamam, ağaç arasından vur şuna be.
Sonra doğru hazır. Koş koş Nova Nova ilerle. Soldan gel. Soldan açıl. Ben sağ meleğe kör attım. Soldan açılarak çıkar mısın? Çık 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 çık. Durma daha. Durma. Sağına vuracaksın. Gel. Gel magelere meteor. Gel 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 hazır. Vur. İkiyi de vur. Hepsi kalktı. Vur. Sağlam vur. Sağlam vur. Presler aferin öldürmediler. Vur. Vur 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 vur. Ne varsa vur vur. Ulan savaşta harpi mi kesiyorsunuz hacım? Dön fele altına. Staff'la gel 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 gel. Buradan staff'la guardian guardian guardian.
Çift kör atacağım, staff'a girin.
Evet evet at çift kör. En soldan gel gene. Gene en soldan. Tut kanka. Herma.
Aa bu saldım lan Süleyman.
Toz bas çifte soluna meteor gel yerine hazır. Vur. İki meteor vur sonuna doğru. Sonra ilerlesene en soldan altmışlarla. Gel benimle. Gel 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 gel.
Nice N P hocam.
En sağına altmış hazır. Mono'ya sağlı vur. F R kırk beş gel sağına doğru. Vur kırk beşinde.
Seni böyle olsun istemezdim. Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Hem hayatı hem de beni. Hem beni öldürdün, hem bendeki seni.